Nereye gidiyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun?
Bebek almaya.
<laughs> Bebek almaya mı?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel oldun biliyor musun? Harikasın.
Bebek almaya.
Bebek almaya mı?
Evet.
Hmm. Nasıl bebek alacaksın? <laughs> O ne?
Bebek.
Kolunu ıslatmışsın.
Hı?
Kolunu ıslatmışsın.
Kolumu mu?
Nerede ıslattın o kolunu? <laughs> Şu tipin çok komik Sevdenur.
<laughs>
Kızmak istiyorum şu an, kızamıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kızamıyorsun mu?
Ördek surat. <laughs>
<laughs> Burada paralar var sana.
Var mı orada parada?
Şaka yaptım.
Ne şakası yaptın?
Şaka yaptım bebek.
Nerede paralar var?
Bunda
Kimin parası onlar?
benim.
Nereden aldın sen o paraları?
Nereden almadım ki? Ben onlar benim ki.
Onlar senin mi?
Evet.
Oo, bayağı hazine var senin.
Evet, bir sürü var. Hazine var. Bir sürü. Bir sürü hazine.
Bir sürü hazine var senin.
Evet, bir sürü hazine var bende. Alayım mı bir sürü çikolata?
Al bir sürü çikolata.
İyi olsun.
Bana da alır mısın bir tane?
Ama alırım bir sürü.
Halana da al.
Hazırladın mı?
Halana hangi çikolatadan alacaksın?
Dondurma.
Dondurma mı?
Evet.
Halan hangi çikolatayı seviyordu?
Ee, kornet.
Kornet mi?
Evet.
Yo.
Ben kornet seviyordum. Seviyordum ben.
Halan diyorum, halan.
Allah.
Ha.
Kornet seviyor mu?
Aa, sevmiyor.
Ama ben kornet seviyorum.
O hangisinden seviyordu halan?
He, şeydi. O kolatalı.
Neyle? Ne?
Kolatalı seviyordu o.
Çikolatalı seviyordu da neyi çikolatalı seviyordu?
Beyazlı.
Beyaz
Dips.
Cips seviyor mu halan?
Evet. Sen seviyorsun mu dips? Acılı seviyorsun mu?
Hı, ben <laughs> acılı seviyorum.
Ama acılı var ki. Acılı yok ki.
Yok mu?
Yok.
Ah. Tüh. Ama ben acılı seviyorum ki.
Acılı olmazsa yemem.
Evet benim yer ama benim şeyim vardı. Benim beyaz dipsim vardı.
Beyaz dipsin mi vardı?
Evet o acı ki.
Acı mı?
Evet.
Hmm.
Bu acı, acı değil ki.
<laughs> Sevdenur çok komik.
Ama acılı dipmiş.